Merhaba arkadaşlar. Yine bir sabah yolculuğunda daha sizlerleyiz. Bugün daha değişik bir muhabbet yapacağız sizlerle. Bir önerme koyacağım ortaya. Güzel bir önerme, farklı bir önerme. Ve bu önermeye istinaden biraz tartışacağız sizinle. Düşünün ki en böyle sevmediğiniz insanları, düşmanlarınız varsa düşmanlarınızı gözünüzün önüne getirin. Birisi geliyor ve size diyor ki, abicim ben bunlar için istediğin her şeyi yaparım, öldürmek de dahil. Tamam mı? Ve bu kişi bu istediğiniz şeyi yaptıktan sonra sizden bir bedel ya da bir şey talep etmeyecek veya hiçbir şekilde sizin bunu yaptırdığınız ortaya falan çıkmayacak. Bunu yapar mısınız? Soru bu. Şimdi böyle düşününce hemen yaparım ya da yapmam diyebilirsiniz. Tabii ki. Fakat gerçekten başınıza geldiğini düşündüğünüzde o kadar da kolay bir şekilde cevap veremezsiniz diye düşünüyorum. Bunu dedik. Kapattık. Şöyle ki, size gerçekten de acı vermiş birisi ise, hani öldürmek e, burada başka bir parantez. Kimse öldürmeye evet demeyecektir. Fakat hani e, atıyorum maddi anlamda sıkıntıya sokmak vesaire gibi şeyleri herkesin o kadar da net bir şekilde hayır diyeceğini zannetmiyorum. Öte yandan burada önemli olan husus şu aslında. Biz böyle bir şey yaptığımızda biz kötü mü oluyoruz? Öncelikle şunu tartışalım. Kötü ne demektir? Kötü bence e, yaptığı şeyin temelinde kötü bir sonuca ulaşması isteği ve bundan haz duymaktır. Anladınız mı? Böyle düşünce şimdi diyeceksiniz ki e artık bu kötülük senin demin bahsettiğin. Aslında olmaya da bilir. Neden? Çünkü biz burada e, bize bir şeyler yapılmasından sonra bunu yaptırmak istiyoruz. Yani burada bir aslında karşımızdakinin empati kurmasına yönelik bir istek var. Empati nedir? Adaletle alakalı bir duygudur aslında.
Çünkü adalet en temelde kısastır. Senin başına ne geliyorsa, sen ne hissediyorsan karşındakinin de onu hissedebilmesidir. Yani seninle eşit durumda olmasıdır. Senden kendini üstün kılamamasıdır adalet, değil mi? Eşit pozisyonda, eşit konumda bulunmasıdır. E bu durumda bizim yaptığımız şey adaleti temin etmek olmuyor mu? Öldürmek şıkkı dışında diyorum. Öldürmek neden dışında? Çünkü hani en basitinden yaşama hürriyetinin işte hürriyetinden yoksun kılıyorsunuz vesaire diye düşünürsek dışında. O, o bambaşka, daha derin bir mevzu. Ben oraya girmek istemiyorum. Öte yandan şimdi şöyle bir düşünce var. Ya ben bunu yaptırdım. Tamam. Vicdan olarak ben ne durumda olacağım? İyi mi hissedeceğim, kötü mü? E, kısas yaptık. Bizim başımıza gelen onun da başına geldi. Fakat e, bu başımıza gelen şey bizim başımıza geldiğinde biz masumduk. Karşımızdaki kişi önceden yaptığı için o masum değil şu anda. Fakat biz yine masum kalıyor muyuz bu durumda? İşte bunu tayin etmekte biraz bir zorluk çekiyorum. Bu arada hani böyle bir şey falan yok. Sadece bir önerme. Kafamı açıyorum arada böyle düşünerek. Ee, mesela geçenlerde sosyal medyada rastladım. Çok e, ünlü bir e, Türk filozofumuzdan bir alıntı yapacağım. Ulus Baker'den. Kendisi diyor ki Spinoza diyor mesela intihar şey cinayeti şöyle ele alıyor diyor. Hani ben elimde bir bıçak ile birisine doğru yürüyorum. Ardından bıçak onun içerisine giriyor. İşte vesaire vesaire sonra ölüyor. Ama burada benim yaptığım şey sadece bıçağı ileri götürmek gibi bir e, Spinoza'nın bakışı olduğunu ifade ediyor Ulus Baker. Tabii ki bu e, bir suçlu bakımından kaçamak bir bakış olacaktır yüksek ihtimalle. Hani hiçbir mahkemeye bunu söylerseniz kabul edeceğini zannetmiyorum. Fakat burada da şu nokta var. Öldürmek ile ölümüne sebebiyet vermek arasındaki fark devreye giriyor. Şimdi ben birisinin yaşamının son bulması kastı ile bir şey yaptığım zaman ben onu öldürmüş oluyorum. Fakat mesela Atıyorum ben elimde bıçakla döndüm arkaya. Adam arkamdaymış. Hiç haberim yok. Girdi adama bıçak. Öldü. Ya da bunun gibi bir mevzuda. Ben ölümüne sebebiyet vermiş oluyorum ama katil oluyor muyum? Bunu iyice bir düşünmek lazım. Zannetmiyorum katil olacağımı o durumda benim. Ha tabii hani yargılanma bakımından bir sıfat olarak katil olabilirim. Fakat reel bir katillik söz konusu mu değil mi? Ben buna kafa yoruyorum. Arabanın içinde mıcır mıcır bir ses geliyor. Böyle bir bozuk para gibi bir şey gibi odaklanamıyorum çok. Nereden geldiğini anlamadım. Dün de geliyordu. Neyse arkadaşlar, yani şimdi biz suçlu oluyor muyuz olmuyor muyuz sonuç olarak, değil mi? Öte yandan hadi şöyle bir şöyle bir şey de katalım madem böyle bir uydurma yaptık ya. Diyelim ki adam, aynı adam bize diyor ki kardeşim sen hani ben bunları yapacağım. Tamam mı? Sonra senin de için rahat etsin, vicdan azabı çekme. Hafızanı da sileceğim. Yani bu bunu yaptığımızı hatırlamayacaksın sen. Sadece e, senin sevmediğin, düşmanın olan insanlar layığını bulacak fakat sen bunu senin yaptırdığını bile hatırlamayacaksın. O zaman kabul eder miydiniz? Bu da mesela çok başka bir bakış açısı. Hani diyoruz ya vicdan. E, vicdan, tamam vicdan offline oluyor. Yani derdimiz vicdan ise şimdi diyeceksiniz ki hani lan başta zaten bu kararı veren sonradan vicdan azabı duyar. Duyar. Muhtemelen duyacaktır. O da azap da neyden duyulur? Yani burada azabın karşı tarafa gelen zarardan ötürü olacağını zannetmiyorum. Daha çok kendine yönelik bir kirlenmişlik hissiyle böyle bir zarar olabilir. Yani demek istediğim şey şu. Atıyorum X bir örnek verelim. Ee, birisi sizi terk etti diyelim. Siz de birisini tutuyorsunuz. Bu kişi onunla birlikte oluyor. Yani e, uzun süreli bir birliktelik kastettiğim. Ve neyse her şey güzel gidiyorken sizin emriniz ile birlikte bu kişi şrank diye, ne yapıyorsun ya? Üstüme çıksaydın pezevenk.
Petrole gireceğim diye bana şey yapıyor, bak bak bak. Neyse. Şimdi bu pezevengi öldürmeli miyiz falan diyor. Hah. Ya uzun süre çıkıyorlar, şey yapıyorlar, artık birbirlerinden eminler. O arada siz bir talimat veriyorsunuz. Şak. Adam ayrılıveriyor kadından. Sizin isteğiniz doğrultusunda. Böyle bir durumda bu yaptığımız suç mu? Taksici gireceksen gir amına koyayım. Şeride girecek misin, kenardan mı gideceksin? Yavşak. Şurada bir önemli bir şey konuşuyoruz ya falan diye. Bilmiyorum ben. İnsan, insan şey yapıyor, okuyucu. Aman e, izleyici pardon. <laughs> Okuyucular da var, onlarla <laughs> karıştırdım. İnsan şöyle düşünüyor. Yani her gece birilerini affediyorsun. Gıyabında affediyorsun ama. Yani bir özür dilemeksizin onlar affediyorsun. Sonra diyorsun ki ya onlar şu anda çok mutlu. Onların ben umurunda değilim ki. Onlar beni bu hale soktu, çekti gittiler diyorsun. Affettiğin için kendine kızıyorsun. Sonra bir daha bir affediyorsun. Senin o içindeki iyi güzel yanın var ya, hoş yanın. Onun canı sağ olsun, yine affediyorsun. Sonra yine, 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 yine. Of, bitmez, tükenmez bir şey. Şu anda maskemi almadığımı fark ettim. Allah kahretsin. Neyse, torpidoda vardı. Ya umarım vardır. <laughs> Ya iki üç gündür bir şey unutacağım, unutacağım diye ödüm kopuyor. Şu anda okuldan gelirken de yapmam gereken dört beş şey var. Unutacağım herhalde onların da birkaçını ya. Kendime ama günlerdir onlara hazırlanıyorum. Şunu unutma, bunu unutma. Bak orada maskeyi unuttuk işte. Hayırlı işler amına kodumun evladı. Hayırlı işler. Şeritten gitmek diye bir şey var. Ben seni orada vursam, vursam vurdu olacak. Sabahın köründe ne bu hareketler ya? Saat yedi buçuk lan. Yedi buçuk lan. Ne, ne yani? Nereye gideceksin bu kadar? Yavşak. Üf, neyse, özür dilerim arkadaşlar. Yani burada ne güzel felsefi bir şey yaptık. Adını getiremiyorum şu anda ama içine ettiler. Welcome to Ankara işte. Şimdi burada ahlaki açıdan tikel ve toplumsal olarak iki farklı şeye bölebiliriz durumu.
Toplumsal olarak toplum elbette ki diyecek ki sen bunu yaptın, bunu yaptın. Hani o bize bir şeyler yapıldığında sessiz kalan toplum var ya, bunu o söyleyecek. Evet. Fakat topluma kızmayın. Toplum bunu söylemek zorunda çünkü toplum böyle eğitildi. Toplumun böyle şeylere reaksiyon vermesi gerek. Şimdi diyeceksin ki e, bize olurken niye vermedi? Çünkü toplum, toplumun reaksiyonları daha doğrusu birilerinin elinde. Kimin elinde? Medyanın elinde. Medya kimin elinde? Yani onu siz daha iyi bilirsiniz artık. Şey, hükümet, hükümet demiyorum. Yani e, tekel kişilik de olabilir. Para kimdeyse biraz ondadır falan yani. Anladın mı? Önümde servis var da hiç önümde göremiyorum. Yavaş yavaş böyle tin tin gidiyor cenaze arabası gibi. Bir an hatta doğru yere mi girdim diye düşündüm. O kadar önümü görmüyorum ki. Tamam, doğru yere girmiş. Sıkıntı yok. Şey, büyük bir jest mesela. Sen büyük bir arabasın. Servis gibi bir şeysin böyle. Tır mır. Tır değil de koyayım yani. Ee, ve adam tam şu anda size bahsedeceğim jesti yaparken geri çekiliyor. Yani yine bir şey göremiyorsun. Sen yolun sağından gidiyorsun. Şey olarak. Şeridin sağından gidiyorsun. Büyük araç olarak. Arkandaki de soldan gidiyor. Biraz önünü görebiliyor ya, ona müsaade ediyorsun. Bu güzel bir hareket. Ama bunu yapın. Yani. Bak yine yaptı. Demek ki demin yapamadığı için mi yapmadı? Kral. Seni seviyoruz. Gerçi o bunu herhalde kendi selameti için yaptı. Beni görmek için ama bu işler karşılıklı. Şimdi insan, özellikle benim gibi insanlar şeye dikkat ediyor. Yani hani bana hep dediler ki bak ben dün, dün gece ayıktım her şeyi. Bunu çok uzun düşündüm niyeyse. Ve şuna karar verdim. Yani meğerse hayatımdaki bütün insanlar, bilhassa şu anda çıkmış olanlar devamlı beni değiştirmeye çalışmış. Yok çok hassassın, çok bağlanıyorsun insanlara, çok her şeyi önemsiyorsun, çok her şeyi hatırlıyorsun. E yani ne? Söyle. Bunlar, bunlar kötü şeyler mi? Beni suçladıkları şey, diyorlar ki çok filmlerdeki gibisin. Ya sizin idealize ettiğiniz filmlerde görünce aa diye özene bezene baktığınız tip buysa niye reel hayatta onu bu kadar kaba tabirle, çok özür dileyerek söylüyorum, itin götüne sokuyorsunuz? Haksız mıyım arkadaşlar?
Kırmızı yandı da ondan birden şey yaptım, bir şey yok. Söndü. Yani bizim gibi insanlar durup durup herkesi affediyoruz. Ve kendimize kızıyoruz bu yüzden. Abi niye, niye affettin? O umrunda bile değilsin ki onun. Şimdi özür dileyen birisini affetmek tamam erdemdir, bilmem nedir. Ama bu değil. Bu değil. Bunu affetmek yani... Hı? Ha bir de şu var. Tamam affetme. İlla bir ceza mı vereceksin? Hayır. Ben böyle bir şey demedim. Ben sadece bir sohbet konusu, bir önerme açtım. Bunu niye söylüyorum? Bunu Twitter'da falan da yazdım. Biraz bir linç yemeye yakın bir şeyler oldu. Yani hani sadist misin? Bu kadar kötü biri misin? Hayır kardeşim, ben tartışıyorum. Bunun bir kötülük olup olmayacağını tartışıyorum. Yoksa affetmek bana göre değil ama tutup da yani punisher'lık yapmam, cezalandırıcılık yapmam. Bunun da gereği yok. Ama affedemem. Bir şeyleri affetmek artık öz saygıdan fire vermektir. Ben, ben bunu yapamam arkadaşlar, özür diliyorum. Şey vardır ya böyle uyduruk kişisel gelişim şeylerinde. Affet ki işte ruhun özgür kalsın bilmem ne. Hadi lan oradan. Affetsem de etmesem de. Herkes tıkırında bir, bir biz. Bir biz açıktayız, bir biz. Neyse. Yani şu anda bütün bu konuştuklarımız özetinde kendime bir kez daha soruyorum. Ey Alptuğ, senin böyle bir fırsatın olsaydı birilerine bir şeyler yapabilecek ve asla hani senin başına bu konuda bir şey açılmayacak olsaydı bunu yapar mıydın? Abi yapardım. Ama nasıl şeyler? Yani böyle sadece hayattan aldıkları tadı biraz sönümleyecek ufak şeyler. Yani kimsenin canına malına bilmem neyine bir kasıt olmaksızın ya da hayatını kökten değiştirecek bir mevzu yaratmaksızın, anlıyor musunuz beni? Bir hani bir şeyin üstündeki köpüğü almaktan farksız aslında benim şu anda kastettiğim şey.
Dilerim siz de bunu bir düşünürsünüz kendi kafanızda ve bana farklı şeylerle gelirsiniz, yani farklı cevaplar. Sizin cevaplarınızı merak ediyorum. Ben mümkün olduğunca bu konuyu çok taraftan ele almaya çalıştım. Fakat yani bu kadar oldu. Belki siz daha farklı, daha geniş bir perspektifle bir şey sunacaksınız. Onu da merak ediyorum açıkçası, öyle bir şey olursa. Ha, bu yandan bir de şu var, bakın ben onu söylemeyi unuttum. Bu hani masumiyetin sürdürülmesi durumu var ya. Yani bana çoğu kişi şunu söylediği de oldu. Şimdi aynı kızan kişiler bunlar olsa da. Ya ezgeç. Ya gözün yaşa bakma kimsenin, anladın mı falan filan. Tamam, ben ezerim geçerim. Benim için bundan da çok kolay bir şey yok. Ama nedir ki? Ama o zaman işte benim o senelerdir inşa ettiğim, inşa etmek derken insanların gözünde falan da değil ha. Yani sadece kendimi gece yastığa başımı koyduğumda rahat ettiğim bir Altuğ var ya. O kimseye zarar vermeyen, herkese aslında iyi davranan, e, tabii etrafta çok kişiyle sorun yaşadığı için sanki sorun ondaymış gibi gözüken ama vallahi billahi o kimseye bir şey yapmıyor, hep sevgiyle yaklaşan o biraz çocuksu bir adam var ya. Ben hep onu ayakta tutmaya çalıştım. Çünkü onu kaybedersen zaten yani bir anlamı yok ki. Bir anlamı yok. Ben bugün herkese de kendimi sevdirebilirdim ya da kök söktürebilirdim. Öyle bir korkuyla bir iktidar kurabilirdim. Fakat o ne kadar ben olacağım işte arkadaşlar. Yani bir anlamı yok. Şimdi diyeceksiniz ki kötü durumda anlamlı bir yaşam daha mı iyi? Evet, daha iyi. Peki diyeceksiniz ulan demin o kadar laf söyledin, yok şöyle bilmem ne böyle intikam. E bu ikisi çelişmiyor mu? Arkadaşlar çelişmiyor ya. Çelişmiyor. Bak bunu şöyle anlayabiliriz. Ben demin biraz yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Zarar vermek deyince insan bir ürküyor tabii ki. Hani birisine zarar vermek. Hmm, ne açıdan olursa olsun bu kötü. Evet dostum, kötü. Tamam. Ama ben tam olarak bir zarar vermekten söz etmiyorum. Sadece ne bileyim biraz kendi payımız olanı almak. Payın olanı almak derken bu şu mu demek? Onun mutsuzluğu ile mutlu olacağım. Hayır, olmayacağım. Hayır. Ben yine mutsuzluğuma devam edeceğim hatta. Yani bu kesin bir şey. Fakat beni anlamış olacak nihayet onlar.
Belki o zaman gelirler de bir özür dilerler. Özür dilerlerse başa falan dönmeyeceğiz. Hiçbir şey de değişmeyecek. Muhtemelen de özür kabul etmeyeceğim. Ama en azından bu onların kendilerini terbiye etmelerini sağlayacak diye düşünüyorum. Bakın. Ki bunu da üst bir perdeden söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yok işte ben onlardan daha iyiyim. Onlar kendini... Böyle bir şey değil. Bakın sadece anlayın diye bütün e, bildiğim kelimeleri kullanmaya çalışıyorum. Yanlış anlaşılmaya mahal vermemek adına. Neyse, bugünlük siz bunu biraz düşünün arkadaşlar. Yani vur ensesine ekmeğini al kalmak gerçekten iyi mi benim yaptığım gibi? Yoksa biraz da diş göstermeli miyiz? Bugünün sorusu bu. Yavaşça hoşça kalın diyorum size. Şu viraja döneyim. Hop.